Yepyeni bir günden herkese merhaba dostlar. Hava güneşli, rüzgar az. Yine dayanamadım. Bir hava alayım dedim. Oltayı, takımı, taklavatı aldım yanıma. Silikonlar, çinkurdu vesaire. Yine bir büyük balık denemelerine devam. Arıyoruz sürekli. Bulursak inşallah alacağız. Nasipse tabii ki. Hava da gerçekten güzel. Şöyle. Bir an önce hemen meraya geçip takımı taklavatı kurayım. Hemen atışlara başlayacağım. Saat öğlen 2-2.30 arası. Akşam 8'e 9'a kadar takılacağım. Sizden ricam kanala abone olmayı, videolara beğeni atmayı unutmayın lütfen. İhtiyacımız var bunlara. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar bakalım ne geliyor. Kayalara Oha o ne lan? Oha. Lapin. Kocaman. <laughs> Kocaman bir lapin. Bunu salacağız şimdi. Ana bu ne be? Bu ikinci ama bu bayağı büyükmüş. Bunu salacağız. Kocaman ya. Bunun bir resmini çekmem lazım. Bu ne abi? Sen.
Abi kolay gelsin. Balık var galiba.
Eyvallah. Vallahi var gibi.
Maşallah.
Evet, bayağı büyükmüş bu ya.
Bizim arkadaşı çağırdım da dedim gel buraya da burada yok diyor balık.
Abi balık her zaman var da ne zaman çıkar bilemezsin ki. Şöyle göstereyim. Yani bir karıştan büyük. Bu balık için pek iyi değil diyorlar tadı. O yüzden yani alıkoymak istemiyorum. Boyu gayet iyi normalde. Ama çıkaracağım, onu salacağım. Şöyle. Bayağı bir büyük yani gerçekten. Bunu hemen yolluyorum. Gözleri de yeşilmiş. Gayet güzel bir şey. Şöyle yolladık. Yani saat 2-2.30 gibi geldim. Saat şu an kaç? 4.30. Arada bir böyle bir yokladım bir var mı yok mu diye. Şimdi bir deneyeyim dedim. Kocaman bir lapin aldık vallahi. Şöyle gündüz çekimi de olsun istedim aslında bir yandan çok. Yine bir balık alırsam. Aha, patlattık havada. Kayda geçeriz. Evet dostlar, aldım.
Aldım da. Büyük ha yine. Ne lan bu? Yine lapin aldım ya. Kocaman ama. Şöyle görünüyor mu? Kocaman. Kocaman hem de. Hemen bunu da şöyle kaldıralım. Bu ikinci lapinimiz. Şöyle. Diyor abi. Yine yengeçler operasyonunda. Şöyle bir yengeç yakaladık. Bunu da şöyle salalım gitsin. Tabi salarsa kendini. Hala bırakmıyor ya. Bıraksana lan. Hadi. Hadi. Bırak. Bırakmıyor abi. Yemi mahvetti ya. Yemin hepsini yedi, yemin ediyorum. Oğlum bırak artık lan. Hadi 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 hadi. Hadi. Ay ay. Yani oğlum. Vampir misin nesin sen? Şöyle. Heh. Yengeç şunu da yollayalım. Hoppa. Yemi tabi mahvetti. Yeni yem takacağız mecbur. Yine kayda geçeriz. Evet dostlar. Yine ağır geliyor dedik. Niye ağır geliyor? Bu sefer bir büyüğü Jumbo boy. Bir tane daha aldık. Aha düştü. Elime bat şey yapıyordu az daha. Üf. Yengeç. Onu da hemen şöyle alabileceğiz mi bakayım. Şunu da kurtarabiliyoruz mu bunu? Çıkaracağız onu. He, tamam çıktı. Tekrar yemi tazeleyelim abi. İki tane büyük lapin aldım. Başka da bir şey almadım şu an. Silikonlarım da duruyor. Şu yemleri bitirince silikona geçeceğim. Bir silikon bir canlı yem karışık takılıyorum bakalım. Hangisine vurursa artık. Şunu şuraya atalım. Yine bir vuruş bir balık alırsam kaydı açacağım. Şimdilik kapatıyorum. Evet, uzun aradan sonra bir balık aldık. Neymiş? Şöyle bakalım. İstavrit. İstavrit sanırım başladı. Şöyle hemen yakaladık.
Hemen tekrar balık alırsam kayda gireceğim. Çünkü inanılmaz derecede kısır bir şekilde. Yani balık yok denecek kadar bir şey. Yeridir yani de ne desem. Gerçekten yok. Ya da daha yeni başlıyor, bilmiyorum. O yüzden fazla sizi sıkmak istemiyorum. Balık aldıkça kaydı açacağım sürekli. Bugünkü videonun sonuna geldik. Allah'tan 2-3'ten beri buradayım. Çin kurdum da vardı. Silikonlarım vardı Dekojir'in. Beklediğim renkler gelmişti. Bu saate kadar Allah bu soğukta video çıksın diye uğraştım ama pek balık çıkmadı açıkçası. Yengeç mengeç, lapin, bir tane istavrit falan. Yani bugün Zeytinburnu'nda daha doğrusu. Belki diğer taraflarda vardı. Burada herhangi bir şey çıkmadı. Bu videoluk da bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Videolara beğeni atın. Herkese iyi seyirler dilerim.